Almanya'da yaşayan ve yüz doksan dört kiloda olan yirmi dört yaşındaki Berkay Bozkurt'un yanlış ve fazla beslenmeden dolayı her geçen gün kiloları artmaya devam ederken hareketleri de kısıtlanmaya başladı. Hayat kalitesi düşen gencin ailesi oğullarının fazla kilolarından kurtulması için araştırmalara başladı. Sosyal medya ve internet üzerinden araştırmalar yapan aile, Denizli Cerrahi Hastanesi doktorlarından genel cerrahi, obezite ve metabolik cerrahi uzmanı operatör doktor Nazmi Yaşar Sayım'ın yaptığı başarılı operasyonları duydu. Bir sürü araştırma yapan aile doktor ile sosyal medya üzerinden iletişime geçti. Doktor ile yaptıkları detaylı konuşmanın ardından oğullarının ameliyat olmasına karar veren aile üç bin kilometre yol kat ederek Denizli'ye geldi. Operatör Doktor Nazmi Yaşar Sayım tarafından gerekli işlemler yapıldıktan sonra tüp mide ameliyatı olan Berkay Bozkurt ilk günden sağlıklı bir nefes almaya başladı. Üç gün hastanede hekim gözetimi altında tutulan Bozkurt ardından ailesiyle birlikte Almanya'ya döndü. Genel cerrahi, obezite ve metabolik cerrahi uzmanı operatör doktor Nazmi Yaşar Sayım, gerçekleşen başarılı ameliyat ile Berkay'ın daha sağlıklı bir hayata kavuştuğunu belirterek bundan sonra yepyeni ve sağlıklı bir hayata başlayacak, hızla ve sağlıklı şekilde kilo vermeye başlayacak dedi.
Ee, güzel ve başarılı bir ameliyattan sonra bugün artık evine uğurluyoruz. Ee, bundan sonra yepyeni, sağlıklı ve konforlu bir hayata başlayacak. Hızla ve sağlıkla kilo vermeye başlayacak.
Hastane yönetimine ve operatör doktor Sayım'a başarılı operasyondan dolayı Berkay Bozkurt ve ailesi teşekkürlerini iletti.
Zaten Nazmi Bey'in sayesinde e, bunu yıkmış oldu. Yoksa bayağı bir ön yargıları vardı.
Sosyal medya aracılığıyla e, Nazmi Bey'e ulaştı. E, başarılı operasyonlarını takip etti. Öyle.